ProtaStructure'da bina analizi işlemine başlamadan önce analiz parametrelerinin incelenmesi ve düzenlenmesi gerekmektedir. Ayrıca bu yapılacak inceleme ve düzenlemelerin 2018 deprem yönetmeliğindeki ilgili maddelerle uyumlu olması gerekmektedir. ProtaStructure'da analiz parametreleri model seçenekleri sekmesinde bulunmaktadır. Model seçenekleri sekmesine geçebilmek için bina analizi butonuna basalım. Analiz formu sayfasında model seçenekleri sekmesini tıklayalım. Buradaki seçenekler yardımıyla analizde kullanılacak parametreleri belirleyebilirsiniz. Model seçenekleri sekmesinde malzeme ve kesit etkin rijitlik katsayıları butonuna basalım. Önümüze etkin malzeme ve kesit rijitliği katsayıları sayfası gelecektir. Burada belirtilen değerler, katsayılar dayanıma göre tasarım kapsamında betonarme elemanların kesitlerinin modellenmesinde kullanılacaktır. Aksi belirtilmediği sürece bu katsayılar deprem yük halleri için kullanılmaktadır. Ancak kullanıcı isterse diğer yük halleri için de örneğin ısı yüklemesi, zemin etkisi veya G ve Q yük halleri için de çatlamış kesit kullanımını sağlayabilir. Burada bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. 2007 deprem yönetmeliğinde bu bölümdeki katsayıların tümü 1'di. Yani kesit özelliklerinin modellenmesinde herhangi bir azaltmaya gidilmemekteydi. Sadece mevcut binaların modellenmesinde, analizinde örneğin perdeler için 0,40 sayısı kullanılmaktaydı. Tabii kirişler ve kolonlar için de farklı faktörler kullanılmaktaydı. Yani analizde perdelerin özellikleri hesaplanırken 0,40 ile çarpılıyordu. Sadece mevcut bina değerlendirmedi. Ancak dikkat edilirse 2018 deprem yönetmeliğinde yeni bir bina girişinde, yeni bir bina modellenmesinde katsayılar birden farklıdır. Bunun sonucunda elde edilen deplasman değerleri artmaktadır. Elde edilen deplasman değerlerinin artması, göreli kat ötelemelerinin deprem yönetmeliğinde verilen sınırlar içinde kalmasını zorlaştırmaktadır. Ayrıca özdeğer analizi sonucunda belirlenen periyot değerlerinin hesabında da yine bu çatlamış kesitler kullanılmaktadır. Bu faktörler kullanılmaktadır. Dolayısıyla periyot değerleri de artmaktadır.
Örneğin 2007 deprem yönetmeliğiyle incelediğim bir binada birinci moda ait periyot 0.552 saniye hesaplanırken aynı binayı 2018 ile analiz ettiğimde elde ettiğim birinci moda ait periyot 0.744 saniye olarak belirlenmiştir. Bu da burada kullanılan etkin kesit rijitliği katsayılarının önemini, analizdeki önemini belirtmektedir. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan tamam butonuna basarak etkin malzeme ve kesit rijitliği katsayıları sayfasını, formunu kapatalım. Şimdi de model seçenekleri sekmesinde perde duvar modelini tıklayalım. Perde duvar modelini tıkladığımızda önümüze yapımızdaki perdelerin analitik olarak nasıl modelleneceğini belirlediğimiz perde modeli bölümü gelecektir. Perde modeli bölümünde ProtaStructure'da iki seçenek mevcuttur. Orta kolon modeli ve sonlu elemanlar kabuk modeli. Orta kolon modelinde perde kolon elemanı ile modellenmektedir. Sonlu elemanlar kabuk modelinde ise sonlu elemanlarla modellenmektedir. Orta kolon modelinde analiz süresi sonlu elemanlar kabuk modeline göre daha kısa olmaktadır. Burada her iki modeli de yapınızdaki perdelerde kullanabilirsiniz. Ancak uzun perdelerde veya yapınızın yüksek katlı olması durumunda, örneğin 10 kat veya daha yukarısı olması durumunda sonlu elemanlar kabuk modelini kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Daha doğru sonuçlar verecektir. Ayrıca burada şunu da belirtmek istiyorum. 2018 deprem yönetmeliği 4552 maddesine göre bodrum perdelerinin sonlu elemanlar kabuk modeliyle modellenmesi gerekmektedir. Burada yapımdaki perdelerin modellenmesinde sonlu elemanlar kabuk modelini kullanacağım. Sonlu elemanlar kabuk modelini seçtiğimde kabuk genişliği ve kabuk yüksekliği bölümlerini görmekteyiz. Burada bu genişliğin ve yüksekliğin ne olması gerektiği konusunda kesin bir kural bulunmamaktadır. Ancak ProtaStructure'da belirtilen varsayılan değer 50 cm çoğu durumdaki binanın analizinde yeterli olmaktadır. Burada şunu da belirtmeliyim ki 100 cm değerini genel olarak geçmemenizde yarar bulunmaktadır. Bodrum perdelerinin sonlu elemanlar kabuk modeli ile modellenmesi gerektiğini belirtmiştim. Ayrıca burada bodrum perdelerinin etkin rijitlik katsayıları diğer perdelerden farklıdır. Model sekmesini tıklayalım. Malzeme ve kesit etkin rijitlik katsayıları butonuna basalım. Bakın, bodrum perdeleri için kullanılacak katsayıları görmektesiniz.
Perde duvarlar kabuk için katsayılar farklıdır. Bu katsayılar normal perdeler için kullanılmaktadır. Bodrum perdeleri için ise daha farklı katsayıların kullanılması gerekmektedir. Programda bu katsayıların doğru kullanımını sağlayabilmek için gerekli düzenlemenin yapılması gerekmektedir. İptal butonuna basıyorum. Kapatıyorum. Dikkat ederseniz yapımızda en alt kattaki perdeler rigid kata ait. Bodrum perdeleri. Bakın bu perdelerimiz bodrum kata ait. Bu perdelerin bodrum perdesi olarak tarif edilmesi gerekmektedir. Programa belirtilmesi gerekmektedir. Bunu yapabilmek için plan penceresine geçiyorum. Birinci kata tıklıyorum. Buradaki bodrum perdelerimi seçiyorum. Bakın BP1'den BP12'ye kadar Shift tuşuna basarak seçiyorum. Gördüğünüz gibi bodrum perdelerini seçtik. Şimdi sağ tuşa basıyorum. Eleman tabloları, perde tablosu bölümüne giriyorum. Bakın analiz modelinde varsayılan olarak geçmekte. Burada bütün perdeleri seçiyorum. Analiz modelini seçiyorum. Butonuma basıyorum. Düzenleme butonuna. Analiz modelini varsayılan yerine bodrum perdesi kabuk olarak değiştiriyorum. Artık bu perdeler varsayılan perde modeli ne olursa olsun, orta kolon da olabilirdi. Ben son elemanlar kabuk modelini seçtim. Varsayılan perde modeli ne olursa olsun bu perdeler kabuk modeliyle modellenecektir. Ayrıca daha da önemlisi bodrum perdeleri için rigidlik çarpanları değiştirilecektir. Bu işlemi yapmamız deprem yönetmeliği açısından önemlidir. Bodrum perdesi kabuğu seçiyorum. Tamam butonuna basıyorum. Etkin rigidlik katsayıları bu durumda bu perdeler için diğer katlardaki perdelerden farklı olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra analiz sekmesine tıklıyorum. Bina analizi butonuna basıyorum. Model seçeneklerinden perde duvar modelini tekrar geçiyorum. Perde duvar modeli sekmesinde perde modeli bölümünün altında çekirdek perde modeli bölümü yer almaktadır.
Burada enkesit şekli dikdörtgen, I, T, L veya C gibi olan perdelerde analitik modelin nasıl yapılacağı konusunda seçenekler bulunmaktadır. Bu tür perdelerde deprem yönetmeliğinde perde kollarının ayrı ayrı modellenip hesaplandığı modelleme tekniklerinin kullanılamayacağı belirtilmektedir. Çekirdek perde modeli bölümünde iki seçenek yer almaktadır. Perde panellerinin katıldığı model ile tek orta kolon modeli. Tek orta kolon modeli 2018 deprem yönetmeliğinde belli şartları sağladığınız takdirde kullanılabilir. Ancak perde panellerinin katıldığı model şekli her zaman kullanılabilir. Bunun için herhangi bir sınırlama bulunmamaktadır. Burada şunu belirtmek istiyorum. Her bir perde bölümü, perde paneli iç kuvvetleri ayrı ayrı hesaplandıktan sonra bu iç kuvvetler kesitin ağırlık merkezine taşınmalıdır. Kesitin ağırlık merkezine taşındığındaki elde edilen kesit tesirleri, eksenel kuvvet, moment ve benzeri betonarme tasarımda kullanılmaktadır. Bildiğimiz gibi modelimde bir tane birleştirilmiş perde var. Çekirdek perde var. Hemen onu gösterelim. Burada bakın plan penceresinde ikinci katı tıklıyorum. İkinci katta bakın görüyorsunuz. Birleştirilmiş perdemi görüyorsunuz. Düşey elemanları birleştir komutuyla bu üç perde birleştirildi. Bunun analitik modelinde hangi seçeneği kullanacağım? Bina analizini tıklıyorum. Model seçenekleri sekmesinde perde duvar modeli bölümünü tıklıyorum. Çekirdek perde modeli bölümünde perde panellerinin katıldığı model seçeneğini işaretliyorum. Bu durumda çekirdek perdem kabuk elemanlarla modellenecektir. Perde modeli sekmesindeki seçenekleri inceledikten sonra şimdi de döşeme modeli sekmesini tıklayalım. Döşeme modeli sekmesinde kat diyaframı modeli bölümündeki seçenekler yardımıyla yapıdaki diyafram modelimizi belirleyebiliriz. Normal olarak döşemeler rigid diyafram oluştursun seçeneği çoğu binamızda yeterli olacaktır. Hemen altındaki her katta tek rigid diyafram seçeneğini kullanmamız durumunda biraz dikkatli olmamız gerekmektedir. Aslında ProtaStructure döşemeler rigid diyafram oluştursun seçeneğini işaretlediğimizde döşemelerin konumlarına bakarak, birbirleriyle konumlarına bakarak, ilişkilerine bakarak diyaframları otomatik olarak oluşturmaktadır. Döşemeler rigid diyafram oluştursun kutucuğu işaretliyken hemen bunun yanındaki tüm katlar bölümündeki kutucuktaki işareti kaldırırsak bu durumda diyafram tanımlı katlar butonuna basıyorum.
Burada tüm katlarda diyafram tanımının otomatik olarak program tarafından yapılacağını belirtiyorum. Herhangi bir katta rigid diyafram tanımını iptal etmek istiyorsam bu durumda ilgili kattaki kutucuğun işaretini kaldırırsam, örneğin birinci kattaki, bu durumda ProtaStructure birinci katta diyafram tanımı yapmayacaktır. Diğer katlarda ise 2'den 6. kata kadar diyafram tanımını otomatik olarak oluşturacaktır. Bazı katlarda rigid diyaframı iptal etme seçeneği her katta tek rigid diyafram seçeneği de mevcuttur. Her katta tek rigid diyafram seçeneğini işaretliyorum. Tüm katlar kutucuğundaki işareti kaldırıyorum. Diyafram tanımlı katlar butonuna basıyorum. Burada herhangi bir kattaki işareti kaldırırsam bu durumda o katta rigid diyafram almayacaktır program ProtaStructure. Ama diğer katlarda 2'den 6. kata kadar örneğin tek rigid diyafram olarak çalışacaktır. Ancak daha önce de belirttiğim gibi her katta tek rigid diyafram seçeneğini kullanırken dikkatli olmamızda yarar bulunmaktadır. Rigid diyafram yok seçeneği döşemelerin rigid diyafram olarak çalışmadığını düşündüğümüz binalarda kullanılabilir. Ayrıca rigid diyafram yok seçeneğini döşemeleri bina modeline dahil ettiğimiz durumlarda da kullanabiliriz. Döşeme modeli sekmesindeki döşemeleri bina modeline dahil et seçeneğini biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Programımızın daha önceki versiyonlarında bu seçenek bulunmamaktaydı. Yani döşemeler bina modeline dahil edilmemekteydi. Ancak ProtaStructure ile birlikte döşemeleri bina modeline dahil edebiliyoruz. Aslında 2018 deprem yönetmeliğine göre döşemelerin bina modeline dahil edilmesi belli durumlarda mecburi hale gelmiştir. 2018 deprem yönetmeliği 4562 maddesine göre A2 ve A3 türü düzensizliklerin bulunduğu binalarda ve veya döşemelerin rigid diyafram olarak çalıştığının öngörülmediği binalarda ve betonarme kirişsiz döşemeli sistemlerde döşemeler iki boyutlu sonlu elemanlarla modellenmelidir. Bu da bizim döşemeleri bina modeline dahil et seçeneğimize denk gelmektedir. Burada şunu da belirtmek istiyorum. ProtaStructure'da kaset döşemelerin veya asmolen döşemelerin bulunduğu katların da döşeme modeline dahil edilmesi, yük dağılımının daha sağlıklı yapılabilmesi için gerekmektedir. Döşemeleri bina modeline dahil et kutucuğunu işaretlediğimizde hemen sağındaki ağ oluşturulacak katlar butonuna basıyoruz.
Bu durumda hangi katlardaki döşemelerin bina modeline dahil edileceğini buradan belirleyebiliyoruz. Eğer 1'den 6'ya kadar bütün kutucukları işaretlersek bu durumda tüm katlar bina modeline dahil edilecektir. Modelimizde ne yapacağımıza karar verelim. Döşeme modeli sekmesini kapat butonuna basarak kapatıyorum. Hatırlayacağımız gibi modelimizde en alt katımız rigid kat olarak tanımlanmıştı. Dört tarafı perdelerle çevriliydi. Herhangi bir katın rigid kat olarak kabul edilebilmesi için 3 veya 4 tarafının perdelerle çevrili olması gerekmekte. Bizim modelimizde ise 4 taraf perdelerle çevriliydi. Bu katımız çok rigid bir kat. Bu katımız normal kat. Deprem yönetmeliğine göre normal katlardan, yani bu kattan çok rigid katlara, bodrum katlarına geçişteki yer alan döşemelerin, bakın bu döşemeler, bu döşemeler, bunların bina modeline dahil edilmesi gerekmektedir. Diğer katlardaki döşemeleri modele dahil etmeyeceğim. Ancak isterseniz bu katlardaki döşemeleri de modele dahil edebilirsiniz. Tabi bu durumda analiz süresinin biraz daha uzayacağını göz önüne almanız gerekmektedir. Bina analizi butonuna basıyorum. Model seçenekleri sekmesini tıklıyorum. Döşeme modeli sekmesini tıklıyorum. Bakın, döşemeler rigid diyafram oluştursun diyorum. Tüm katlar kutucuğunu kaldırıyorum. Diyafram tanımlı katlar butonuna basıyorum. Birinci kattaki işareti kaldırıyorum. Bu durumda 2'den 6. kata kadar döşemelerde rigid diyafram tanımı yapılacaktır. Birinci katta diyafram tanımı yapılmayacaktır. Ardından döşemeleri bina modeline dahil et kutucuğuna basıyorum. Ağ oluşturacak katlar butonuna basıyorum. Sadece birinci katı döşeme modeline dahil ediyorum. Diğer katları işaretlemiyorum. Diğer katlar bu durumda döşeme modeline dahil edilmeyecektir. Döşemeleri bina modeline dahil ettiğimde altındaki SE ağı oluşturulmuş katlarda kirişlere aktarılmış döşeme ve nervür yüklerini kullan kutucuğunu işaretlememem lazım. İşaretlemeyiniz. Burada kolon kesitlerini modele dahil et kutucuğunu da işaretlemiyorum. Kolon kesitlerini modele dahil et kutucuğunu işaretlediğimde kolonların kesitleri analitik modele dahil edilecektir. Ancak bu kutucuğun işareti özellikle kirişli döşemeli sistemlerde önemlidir. Ancak diğer sistemlerde normal olarak işaretlemenize gerek bulunmamaktadır.
Kolon kesitlerini modele dahil et kutucuğunun altında kabuk boyutu bölümü yer almaktadır. Birinci kattaki döşemelerimizi bina modeline dahil ettik. Birinci katta sonlu elemanlar ağı oluşturulurken eleman boyutları burada verdiğimiz bilgilere göre oluşturulmaktadır. Burada 100 cm seçeneği normal şartlarda yeterlidir. Değiştirmiyorum. Kabuk boyutu bölümünün altında döşeme rijitlik oranları bölümü yer almaktadır. Döşeme rijitlik oranları bölümü çatlamamış kesitler için kullanılmaktadır. Çatlamış kesitlerde hangi değerlerin kullanıldığını inceleyelim. Malzeme ve kesit etkin rijitlik katsayıları butonuna basıyorum. Bakın döşemelerde düzlem içi ve düzlem dışı için 0,25 katsayıları kullanılmaktadır. Bu çatlamış kesitler için, yani deprem yük hallerini içeren durumlar için kullanılmaktadır. Çatlamamış kesitler için normal şartlarda G, Q, ısı yüklemesi, zemin etkisi gibi durumlarda bu katsayılar kullanılacaktır. Normal olarak bu değerler 1'dir. Ancak bu değerleri kullanıcı değiştirebilir. Düzlem içi ve eğilme bölümündeki katsayıları inceleyelim. Düzlem içi için literatürde pek bir değer önerisinde bulunulmamaktadır. Bir değerini girdiğimizde burada rigid diyafram tarifi kabulü yapmaktayız. Bir değerinden daha düşük değerleri girdiğimizde, örneğin 0,70 gibi bir değeri girdiğimizde esnek diyafram kabulü yapmaktayız. Yaparız. Daha düşük değerlerde diyaframı yumuşatmaktayız. Ama buraya 0,05 gibi bir değer girmenin de pek mantıklı olduğunu söyleyemiyoruz. Deprem yönetmeninde bildiğimiz gibi, biraz önce gösterdiğimiz gibi 0,25 değeri alınmaktadır. Eğilme bölümü için ise 0,35 ile 0,70 arasında değerler mantıklıdır. Deprem yönetmeni burada da 0,25 değerini almaktadır. Burada düzlem içi katsayısını 0,30, eğilme katsayısını ise 0,70 alalım. Tabi bu değerler mühendislik nosyonuna bağlı olarak değiştirilebilir. ProtaStructure'da yeni bir proje girerken düzlem içi ve eğilme katsayıları otomatik olarak 0,25 olarak gelmektedir. Kullanıcı dilerse bu değerleri bu bölümden değiştirebilir. Model seçenekleri sekmesinde en altta zemin yapı etkileşimi bölümü yer almaktadır. Bu bölümde kullanıcı tanımlı mesnetler ve bütünleşik temel modeli seçenekleri yer almaktadır. Kullanıcı tanımlı mesnetler seçeneği ile alışılagelmiş şekilde en alt kattaki kolon ve perdelerimizin altında ankastre mesnetlerin olduğu kabul yapılarak çözüm yapılmaktadır.
Temel bölümü ayrı çözülmektedir. Bu güvenilir tarafta kalan bir çözümdür. Kullanıcı tanımlı mesnetler bölümünün altında bütünleşik temel modeli seçeneği yer almaktadır. Bu seçenekle temel ve üst yapı birlikte çözülerek analiz yapılır. Eski yönetmelikte, yani 2007 deprem yönetmeliğinde C ve D grubu zeminlerde, ki bunlar kötü zeminlerde, bu tip bir çözümlemenin yapılması mecburiydi. Ancak 2018 deprem yönetmeliğinde 16. bölümde belirtildiği gibi bütünleşik temel modelinin kullanılması deprem yüklerini güvenilir tarafta olmayacak şekilde azalttığından dolayı pek önerilmemektedir. Kullanıcıya bırakılmaktadır. Mecburi değildir. Bütünleşik temel modeli ile analiz yapmak istediğinizde, yani üst yapı ve temeli bir arada çözerek analiz yapmak istediğinizde öncelikle kullanıcı tanımlı mesnetleri kullanarak yapınızı analiz etmeniz gerekmektedir. Temeli oluşturmanız gerekmektedir. Temel analizini yaptıktan sonra bu bölümde bütünleşik temel modelini işaretleyerek tüm analizleri ve tasarımları ve temel hesabını tekrarlamanız gerekmektedir. Yani bütünleşik temel modeli analizi iki aşamalı bir analizdir. Yapı zemin etkileşimi konusunu da inceledikten sonra kapat butonuna basarak model seçeneklerini incelediğimiz bu videomuzu bitirelim.